Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocan. AYT kampımıza açısal momentumla devam ediyoruz. 12. sınıf konusu biliyorsun ve oldukça önemli. Zaten şöyle düşünürsen AYT'de ÖSYM'nin 12. sınıftan soracağı sorularla ilgili konular belli. Bunu her zaman söylüyoruz. Bir tane çembersel, bir tane harmonik hareket, bir tane açısal momentum Kepler kısmından, bir tane dalga ve 3 tane de modern fizik. Artık bunlar klasiklerimiz. Şimdi açısal momentum nedir? Şöyle düşünebilirsin. Herhangi bir nokta veya eksen etrafında dönen cisimlerin sahip olduğu momentum. Peki biz açısal momentumu seninle birlikte hangi harfle gösteriyoruz? L harfiyle gösteriyoruz. Nasıl bir nicelik? Tabii ki de nasıl bir vektör? <laughs> Nasıl bir nicelik? Vektörel bir nicelik. Sağ el kuralıyla yönünü buluyorsun. Sağ elin dört parmağını cismin döndüğü yönde çeviriyorsun. Bak şöyle düşün. Örneğin önündeki notta olduğu gibi. Sağ elimizin dört parmağı cismin dönme yönünü şu şekilde düşünürsen dönme yönünde sağ elin dört parmağını çeviriyoruz. Açtığımız baş parmak bize açısal momentum vektörünün yönünü veriyor. O halde sevgili arkadaşım açısal momentumu burada nasıl ifade edersin? Bak böyle dönüyor değil dedik ya, hani açısal momentum tam dönme noktasından başlayacak şekilde yukarı yönde olacak ya da sayfa düzleminde dışarı doğru da diyebilirsin. Tabii bu ikisi aynı şey değil ama özellikle benim çizimimde yukarı yönde olacak. Sağ elin dört parmağını sadece dönme yönünde çevirdiğimizde bulduğumuz bir vektör. Peki cisim için dönme noktası burasıysa cisim herhangi bir noktada buradan geçiyor. Tabii burası vektörel bir nicelik. O yüzden bunu da vektörel çizelim istersen. Şöyle yapalım yani. R vektörü olarak ifade edelim. Dönme noktası burası değil mi? O halde buraya kadar çizdiğimiz şu vektöre, yani cismin konum vektörüne ne diyorum? Yarıçap vektörü yani R dedim. Peki şuradaki çizgisel hızım da V değil mi? Ona da V dedik. Bu çizgisel hız ve yarıçapla birlikte cismin açısal momentumunu bulacağız. Açısal momentumun yönünü belirledin zaten. Noktasal cisimler için açısal momentum başlığıma dikkat et. Şimdi noktasal cisim ne demek? Aslında biliyorsun ki bütün cisimler doğada 3 boyutlu aslında ama bazı cisimleri noktasal düşünebiliriz. Hatta dünyayı bile noktasal düşünebilirsin. Burada çok güzel bir bakış açısı var, o da şu. Mesela dünya güneş etrafında dönerken döndüğü yörünge kendisine göre oldukça büyük. O halde dünyayı güneş etrafında dönerken noktasal düşün ama kendi ekseni etrafında dönerken kesinlikle noktasal düşünme. Aslında iki momentum tanımlayacağız ama ikisi birbirinin zaten aynısı. Yani formüller birbirine rahatlıkla dönüşebilecek, o anlamda söylüyorum. Cisim bu şekilde döndüğü için açısal hız vektörünü bu şekilde tanımlıyoruz. Açısal momentum da açısal hızla aynı yönde olacak şekilde ifade ediliyor. Bu iki vektör birbirine aynısı değil ama yön olarak bu iki vektör aynı yönde. Konumuz açısal momentum olduğu için açısal hız vektörümü buradan siliyorum. L kalıyor geriye. Peki bu momentum vektörünü nasıl buluyorsun sevgili arkadaşım? Şöyle, çizgisel momentumu hatırla. P dediğim çizgisel momentum çizgisel hız yönündeydi ve M çarpı V olarak ifade edebiliyorduk.
Ben nacizane şöyle bir şey yazacağım. L açısal momentum vektörü eşittir R yarıçap vektörü vektörel çarpım P çizgisel momentum vektörü. Şimdi bu ifadeyi yazdım ama senin müfredatında iki vektörün vektörel çarpımı yok. Sadece dikkat etmen gereken şu haç çarpımı dediğimiz vektörel çarpımda aradaki açının sinüsünü kullanacaksın ki nitekim her zaman yarıçap vektörü hız vektörüne dik olduğu için aradaki açı şöyle ifade edersen L eşittir R yarıçap çarpı P çizgisel momentum büyüklüğü çarpı sinüs teta. Dolayısıyla sinüs teta 90 geldi mi? Sinüs 91 olduğu için geriye tertemiz bir denklemin kaldı. O da ne? L eşittir. Hatta şuradaki P yerine de getirdin MV'yi yazdın. Hani o klasik formül geldi. M çarpı V çarpı R olarak ifade ettiğimiz o güzel denklem bizim için ne oldu burada? Açısal momentum denklemi. L eşittir MVR. Bu denklem açısal momentumun büyüklüğünü bulduruyor. Peki yönünü nasıl buluyorsun? Sağ el kuralı dedik zaten. Noktasal cisimler için açısal momentum tamamdır. Şimdi gel bir de noktasal olmayan cisimlerin açısal momentumuna bakalım. Peki cisim noktasal değilse noktasal olmayan cisim ne demek? Zaten şu aslında temel mantık. Cisim noktasal olmaması için kendi üzerinden geçen bir eksen etrafında ya da küçük bir yörünge yarıçapı etrafında dönmesini düşünebilirsin. Örneğin bir disk düşün ya da bir basketbol topu düşün. Eğer bu basketbol topu parmağının ucunda dönüyorsa o zaman sen bunu noktasal kabul etmeyeceksin. Ama şöyle düşünürsen demin söylediğimiz gibi örneğin ay dünyanın etrafında dönüyorsa ya da dünya güneş etrafında dönüyorsa yörüngesine göre kendisi çok küçük kaldığı için noktasal kabul edebilirsin. Peki buradaki yaklaşımımız ne olacak seninle birlikte? Şöyle düşünebiliriz. Örneğin bir cismimiz burada şekilde gördüğün gibi omega açısal süratiyle şu şekilde dönsün. Bak bu açısal sürat, açısal hız zaten sağ el kuralı yine dönme yönünde baş parmak yukarı doğru. Buna dikkat et, çok zor değil. Cismin dönme yönünde sağ elinin dört parmağını çeviriyorsun. Açtığın baş parmak açısal hızını ya da açısal momentumun yönünü veriyor. Aşağıda diğer tarafa doğru dönseydi ters yönde bir açısal momentum elde edecektik. Şimdi diyoruz ki bu cismi döndürelim. Tamam, iyi, güzel, hoş. Cismin şurada neyi var? Mesela bir tane nokta burada var. Bir tane nokta burada var. Bir tane nokta burada var. Burada, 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 burada milyonlarca ne var? Noktasal kütle var. Ben şöyle düşünebilir miyim? Bu noktalar her biri çeşitli yörüngelerde dönüyorlar. Mesela bir tanesi şöyle çok küçük bir yörünge etrafında dönsün. Bir tanesi daha büyük bir yörünge etrafında şöyle döndüğünü düşünelim. Başka biri daha ortanca bir yörüngede döndüğünü düşünelim. Yani burada ne var? Milyonlarca noktasal kütle var. Her birine M desem her biri farklı yörüngelerde ne yapıyor? Dönüyor. Tabii ki de bazılarının yörüngeleri aynı olabilir.
Peki bu durumda sen ne yapacaksın? Bu yörüngelerde şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani bu işin mantığını anlatmak için yaptığım bir şey. Yani çok da aslında detaya girilirse gerek var mı yok mu tartışılır ama bence fizikte her şeyin mantığı çok önemli sevgili arkadaşım. Şimdi diyoruz ki toplam sembolü n eşittir birinci parçacıktan n'inci parçacığa kadar, yani kütleleri de toplarsak az önce bulduğumuz denklem neydi? MVR. Hepsini topladık. Peki şuradaki V yerine şöyle bir şey yazabilir miyiz? V eşittir W çarpı R şeklinde ifade edecek olursan şuradaki W dediğimiz şey omega, yani omega hepsi için ortak. Açısal süratleri tamamen eşit her noktanın. O halde şöyle yapalım istersen. Omega parantezinde bunu dışarıya atalım. Toplam sembolümüzü alalım. Buraya M çarpı buradaki V'den bir R gelmişti. Bir R de burada var. M R kare boyutunda bir ifade elde edelim. Peki elde ettiğimiz bu ifadeye dikkat edecek olursan sevgili arkadaşım, şuradaki ifadeyi yuvarlak içine alıyorum. Bu ifadeyi aslında sen biliyorsun. Buna bir şey diyoruz biz fizikçiler. Ney bunun adı? Tabii ki de aynen o düşündüğün şey. Yani eylemsizlik neyi? Torku değil mi? Peki bu eylemsizlik torku neydi? Tork demek dönme demek. Kuvvetin döndürme etkisi biliyorsun ki tork. Eylemsizlik torku o zaman dönmeye gösterilen zorluk. Çok net bir ifade. Yani dönmeye karşı uygulanan eylemsizlik diyoruz. Ve bu I ile gösteriliyor. Bunu da biliyorsun zaten. Burayı da I ile gösterdik ki skaler bir nicelik. Omega ise vektörel. O zaman L eşittir I çarpı W. Buradaki I yerine mr kare yazıp yine eski haline dönersen MVR denklemini elde edebilirsin. Oldukça güzel bir denklem. Yani bu şekilde güzel bir ifade elde edebiliriz. Şimdi ben buraya gerçekten müthiş bir not yazdım. Bence çok önemli. Sence de önemli olsa iyi olur. Şuraya şimdi dikkatli bir şekilde bakar mısın arkadaşım? Diyor ki cisimlere dışarıdan uygulanan toplam tork sıfır ise açısal momentumları korunur. Dışarıdan uygulanan toplam tork sıfır ise açısal momentum korunur. Bu müthiş bir ifade. Bence ÖSYM buradan, direkt buradan başlı başına bir soru sorabilir. Hani bir ifademiz vardı ya, çizgisel momentumun değişimi itmeydi, o da F çarpı delta T'ydi. Bak ona benzer bir ifadeyi yazacağız burada. Açısal momentumun değişimine delta L dersen bir cismin açısal momentumundaki değişim delta L eşittir ona uygulanan net tork çarpı torkun uygulanma süresi delta T. Eğer bir cisim üzerine uygulanan herhangi bir tork görmüyorsan, cisimlere dışarıdan bir tork uygulanmıyorsa işte o zaman açısal momentum hop korunur diyeceğiz. Gerçekten efsane bir özellik.
Çok önemli bir özellik, açısal momentumun korunumu torka bağlı. Mesela hani günlük hayatta neydi? Kolları açık şekilde dönen bir buz patencisi kollarını kapatırken ne yapar? Hızlanır. Şimdi bu ifadeyi biz nasıl açıklayabiliriz? Aha şu şekilde açıklayabiliriz değil mi? Ne deriz mesela? Buz patencisi kolları açık şekilde dönüyor. Kollarını kapattı. Kollarını kapatırken dışarıdan bir tork etkisi altında kalmadı. Yani L eşittir I çarpı W denklemini düşün. Buradaki I yerine şuradan sürükle hemen M çarpı R kare şeklinde bir ifade yaz. Şuradaki L'yi yuvarlak içine alalım. Dışarıdan tork uygulanmadığı için ne yazdım görüyorsun değil mi? Sabit yazdım. Niye sabit? Çünkü tork yok. Bak lütfen bunu kullanırsan problemin kalmayacak. Ben soruları bu sayede çözüyorum. Şuradaki R'ye bakacak olursan ne oldu? Kollarımı içeriye çektiğim için R azaldı. R azalırsa I azaldı. O zaman L eşittir I çarpı W denklemini düşünürsen bu denklemde I azaldı. L'miz sabit. Omega açısal süratinin ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. Yani omega'nın artıyor olmasının sebebi aslında cismin üzerine dışarıdan bir tork uygulanmadığı ve açısal kendisinin eylemsizlik torkunu, eylemsizlik momentini azaltmasından kaynaklanıyor. Tabi burada bir şeye dikkat etmen lazım. Örneğin bunu yarıya düşürürsek omega ne olur? 2 katına çıkar. Bazen dönme kinetik enerjisi sorarlar. Lütfen dikkat et. Dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare değil, 1 bölü 2 I çarpı W kare. Şimdi az önce ne yapmıştım? Ben I'yi yarıya düşürmüştüm ama omega 2 katına çıkmıştı. Karesini alırsam burası 4 katına çıkmış olur. Ve böylece kinetik enerjinin arttığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da güzel noktalardan bir tanesi. O zaman bundan sonra açısal momentumun korunumu diye ifadeler duyacak olursan lütfen şuna dikkat et. Dışarıdan tork uygulanmadığı sürece açısal momentum korunur. Mesela insanların özellikle koşarken, bak yürürken değil, bunu deneyebilirsin. Koşarken sadece düşün. Koşarken örneğin buradaki arkadaş sadece sol kolunu ileriye doğru, sol kol değil de sol bacağını ileriye doğru atsa şöyle bir dönme etkisi oluşturacak değil mi? Bu dönme etkisi nedeniyle bak şu şekilde alacak olursam sayfa düzleminden içeriye doğru bir ne elde ediyorum? Açısal momentum. Güzel. Bunu tek başına düşün. Yan tarafa geçiyorum. Bu sırada tabii ben eğer sadece sağ kolumu üstten bakıyoruz. Sağ kolumu ileriye doğru atacak olursam bu yönde bir dönme oluşturduğum için bu sefer hop sayfa düzleminden dışarıya doğru bir açısal momentum oluşacak. Görüyor musun? L ve eksi L şeklinde. Ama ben koşarken sol bacağımı ileriye attığımda sağ kolumu da bu tarafa doğru atacak olursam, yani çapraz bir şekilde atacak olursam, o zaman sol bacağımın oluşturduğu açısal momentumla sağ kolumun oluşturduğu açısal momentum birbirini dengeleyecek ve L eşittir 0 çıkacak. O yüzden de ben düz gidebileceğim.
Gerçekten bunu deneyebilirsin. Koşarken sol bacağınla sol kolunu ileriye doğru bir atmaya çalış. Çok komik bir görüntü ortaya çıkacak ki bunu beceremeyeceksin zaten. Klasik örneklerden bir tanesidir kediler. Bir kedi herhangi bir dalın üstünden düştüğü zaman ne oluyor? Bak, kedinin yaptığı hareket gerçekten çok efsane bir hareket. Bu arkadaş kuyruğunu ne yapıyor? Hop, bu tarafa doğru çeviriyor. Kuyruğunu şöyle çevirdiğini, bak kuyruğunu şöyle çevirdiğini düşün. O zaman bu tarafa doğru bir dönme oluştururken kuyruk bu tarafa doğru dönerken vücut öbür tarafa doğru dönüyor. Yani şöyle bir dönme hareketi oluyor. O zaman kuyruğu şu şekilde çevirelim. Biraz daha düzgün çizelim onu. Kuyruğumuzu şu şekilde kedimizin çevirdiğimizi düşünürsek gövde ters yönde dönerek ikisinin karşılıklı açısal momentum birbirini götürecek. Kuyruğu görüyor musun? Geriye doğru attı. Yani kuyruk içeriye doğru gitti ama gövde bana doğru döndü. Yani kuyruk içeriye doğru çarpıyken gövde dışarıya doğru döndü. Yani kuyruk bu tarafa doğru döndüğü için böyle bir açısal momentum ama vücut onu dengelemek için ters yönde bir açısal momentum oluşturdu. Ve kedi böylece kuyruğuyla gövdesi ters yönde dönerek hop ayaklarını aşağıya çevirebildi. İşte o yüzden kediler dört ayak üzerine düşer. Yani kedilerin dört ayak üzerine düşmesi aslında güzel bir açısal momentum korunum ifadesidir. Gerçekten müthiş bir şey. Şimdi şöyle düşünelim bir diğer örnek. Günlük hayattan örnekler. Bisiklet üzerinde pedal çevirmeden arkadaş görüyorsun gayet güzel suyunu içiyor mis gibi ama ayağının biri yerde. Şimdi bu ayağı yerden alsak, pedalın üstüne koysak bu adam dengede kalabilir mi? Bisiklet sürüyorsun. Bisiklet sürerken bisiklet sürmeyi bilen var mı? Bilmeyen var mı? Yoktur herhalde. Ya vardır veya bir iki tane de olabilir. Şimdi şöyle ayağımızı pedala koyduğumuzu düşün. Bu arkadaş suyu bu kadar rahat ve keyifli içemezdi. Çünkü dengesini sağlayamazdı. Aynı bisikletin üstünde bu arkadaş ileriye doğru giderken ne oluyor da bu tarafa doğru giderken ne oluyor da bu kadar rahat bir şekilde dengede kalabiliyor? Çünkü dikkat et. Bisikletin bu şekilde ileriye doğru giderken tekerin bu şekilde dönüyor. Arka tekerin aynı şekilde dönüyor. O zaman tekerlerin dönme yönüne göre hop hop açısal momentumlarım oluşuyor. Peki ben az bir şey bile dengemi kaybedecek olursam bu tekerin her ikisinde de oluşan ve sayfa düzleminden içeriye doğru olan açısal momentum dışarıdan ciddi bir tork etkisi olmadığı sürece korunuyor. Tork etkisi olduğu zaman da korunmaya çalışıyor. Yani eylemsizlik etkisi gösteriyor. Yani kendisini korumaya çalışıyor. Ve böylece bisiklet azıcık bu tarafa doğru yatacak olursa onu dengelemek çok daha kolay oluyor. Çünkü zaten var olan bir açısal momentum var. Mesela sniperların silahları, sniper mermileri, uzun menzilli silahlar, dürbünlü silahlar dediğimiz bu silahların içerisinde şöyle helezon şeklinde bir yapı vardır. Bak burada görüyorsun.
Dönerek şöyle şöyle içeriye doğru gidiyor. Bu helezon şeklindeki yapı mermi ateşlendiği zaman silahın içinde dönerek gitmesini sağlıyor. Peki merminin namludan çok hızlı bir şekilde dönerek çıkmasının ne gibi bir avantajı var? Yani bu mermi şöyle fırıldak gibi dönerek gidiyor. Peki niye dönüyor? Ne işe yarıyor? Merminin şöyle döndüğünü düşün ya da böyle döndüğünü. Çok problem değil. İki yönlü de düşünebilirsin. Sıkıntı değil. Sonuçta bir ne kazanıyor? Açısal momentum. Yer çekimi mermiyi aşağı çekerken açısal momentumun korunumu merminin daha uzun mesafeler boyunca düşmeden düz gitmesini sağlıyor. Çünkü düşünsene, mermi eğer bu kadar düz gitmeseydi şöyle 1 kilometre uzaktaki, 500 metre uzaktaki, 800 metre uzaktaki, belki de 2 kilometre uzaktaki hedefleri nasıl vuracaktı? Kesinlikle yörüngesinden sapardı. O zaman bu da bir açısal momentum korunumuyla ilgili müthiş bir ifade. Ki hele ki şu uçaklarda ve uzay gemilerinde jiroskopla eğim ölçümü, lütfen jiroskoptan bir iki video izle. YouTube'dan çok rahat bir şekilde bulacağım videolar. Uçağın havada ne kadar düz uçtuğunu sağlıyor. İçerisinde jiroskoplar var. Jiroskop kendi ekseni etrafında dönen, bunu rahatlıkla bulabilirsin. Ben de sana bir video atabilirim istersen. Jiroskopun dönmesi sayesinde, açısal momentumun korunumu sayesinde uçaklarda jiroskop ile eğim ölçüyoruz. O kuyruk kısmındaki jiroskop dönüyor. Onun bir açısal momentumu var. Peki açısal momentum böyle olduğunu düşünelim. Uçak az bir şey eğilse bile jiroskop açısal momentumunu koruyarak dik duruyor ve pilota hangi eğimle uçtuğunu o kokpit kısmında gösteriyor ki müthiş bir şey. Ya da uzay mekiklerinde, uzay gemilerinde uzaya çıktığımızı düşünelim. Kuzey yok, güney yok, doğu yok, batı yok, güneşin doğumu, batımı hiçbir şey yok. Şimdi biz nasıl yön bulacağız? Pusula diye bir kavram uzayda çalışamaz ki. Jiroskopla yön bulabiliriz. Jiroskopla attığımız her adımı kaydedebiliriz. Müthiş bir şey. O halde bisiklette, hareket eden bisiklette dengemizi sağlamamızı ya da kedilerin dört ayak üstüne düşmesi, koşarken sağ bacağımızla sol elimizi, sol bacağımızla sağ elimizi aynı anda ileriye doğru atma gibi ya da uzun menzilli silahlarda bu namludan çıkan mermilerin dönerek çıkması gibi olayların hepsi temelde açısal momentum ve açısal momentumun korunumuna dayanıyor ve bir kez daha yazıyorum. Açısal momentumdaki değişim delta L ise bunu biz sadece ne ile sağlarız? Net tork çarpı delta T ile. Tork yoksa açısal momentum yok demiyorum. Tork yoksa açısal momentum korunur diyorum arkadaşım. Olay bu kadar basit. Şimdi devam edelim. Kepler dedik ama kepleri bir sonraki videomuza bırakacağız. Açısal momentumla ilgili sadece küçük bir noktaya daha değinmek istiyorum. Şurada sana birkaç şey daha ifade edeceğim. Özellikle 11. sınıfı 12. sınıfa taşıyacak şöyle birkaç denklem yazmak istiyorum şuraya.
Şuraya bir çizgi atacağım. Bu kısmı dinlersen özellikle çok sevinirim. Şuraya da bir çizgi atalım şöyle. Şöyle bir çizgi de buraya çekelim. Umarım çizgilerimiz görünüyordur. Şu arayı da güzelce şöyle ayıralım. Şimdi seninle birlikte birkaç küçük hamle yapalım. Mesela 11. sınıfta bildiğin konulardan bir tanesi neydi? Daha doğrusu öğrendiğimiz çizgisel hız. Çizgisel hız neydi? Birim zamandaki yer değiştirme. Delta x bölü delta t olarak gösterdiğim bu kavram vektörel. Şimdi 12. sınıfa geçtin. Bunun açısalını öğrendin. O halde açısal hız dediğimiz ifade ise delta teta. Aslında büyüklüğünü buluyoruz. Bunu açısal sürat de diyebiliriz. Çünkü teta skaler bölü delta t şeklinde yazabiliriz. Mesela bunun dışında hemen güzel örneklerden bir tanesi. Yani rahat bildiğin şeylerden F eşittir M çarpı A. Özellikle karşına gelecek önemli bir formül olarak gör bunu lütfen. Şimdi dikkat et. F yerine ne yazdık? Tork. O zaman bu F netti. Bu da net tork eşittir. Buradaki M'i görüyor musun? Neydi o? Eylemsizlik kütlesiydi. Şimdi ben buraya yazacağım. Eylemsizlik momenti ya da torku çarpı alfa açısal ivme. Şimdi şu denkleme yerinde olsam iyi bakar. Bu denkleme iyi öğrenirdim. Yani F net eşittir MA olduğu gibi tork net eşittir I çarpı alfa şeklinde ifade edebilirsin. Mesela çizgisel momentum neydi sevgili arkadaşım? P eşittir M çarpı V idi değil mi? O zaman senin yapman gereken şey çizgisel momentumun buradaki karşılığı ne? Açısal momentum yani L. O halde I, buradaki M gördüğün yere ne yapman gerekiyor? I yazman gerekiyor. V gördüğün yere W yazıyorsun. Olay bitiyor. Yani omega açısal sürat. Çok mantıklı. Peki yine ivme düşünelim. Bak ivme. İvme neydi? Çizgisel ivme eşittir delta V hızdaki değişim bölü delta T. Gayet güzel. Peki bunun açısalı olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Açısal ivme vektörü eşittir delta omega açısal hızdaki değişim bölü delta T şeklinde ifade edilebilir. Mesela bir değeri kinetik enerji. E kinetik eşittir. Söyle bakalım 1 bölü 2 mv kare değil mi? Ahmet hocam o böyleyse tamam ben artık öğrendim. Kinetik enerji yine aynı şekilde 1 bölü 2 aynen alırım. Katsayıyla işim yok. Buradaki M gördüğüm yere eylemsizlik momenti yani I yazarım. Burada V gördüğüm yere W yazarım ve karesini alırım. Mis gibi. İşte sol tarafı 11. sınıf, sağ tarafı 12. sınıf gibi düşünebilirsin. Ve bunların devamı olarak lütfen dikkat. Cisimlerin çizgisel momentumlarındaki değişim onlara uygulanan kuvvet çarpı kuvvetin uygulanma süresi yani neydi? İtmeydi. Peki şimdi cisimlerin açısal momentumlarındaki değişim eşittir onlara uygulanan net tork çarpı uygulanma süresi delta T idi. Bu da 12. sınıf. Burada en önemli denklemlerden bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bunu da alfa olarak yazabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Açısal momentumla ilgili soru çözeceğiz. Hoşça kalın.